Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Salernitana ile Juventus karşı karşıya geliyor. 21 puanla 16. sırada yer alan Salernitana son maçında Lecce'yi 2-1 mağlup etmişti. Düşme potasının 2 sıra üzerinde olan Salernitana Juventus ile ilk dönem oynadığı karşılaşmadan 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı. Juventus ise 23 puanla 13. sırada yer alıyor. Son lig maçında iç sahada Monza'ya 2-0 kaybeden Juventus kupada ise Lazio'yu 1-0 yenerek tur atlamıştı. Ligde puanı silinen Juventus ilk ligi en azından ilk 6 içerisinde tamamlamak istiyor. Deplasmanda Juventus'u galibiyete yakın görüyorum. MS 2-22-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.